Kişinin şehevi olmamak kaydıyla aşkım, tatlım gibi hitaplarda bulunması caiz midir?
Yani onun kontrolü zordur. Sen başka niyet edersin, karşısı başka niyetle anlar. Veya o da anlamaz, oradan dinleyen bir şey çıkarır. Bir mana çıkarır. Uygun bir şeyler değil yani. İslam'ın ağırlığıyla, heybetiyle, vakarıyla bağdaşmıyor.
Evet.
Sahibini hafifleştirir bu sözler. Yani insanın da heybeti, vakarı da kaçar bu sefer. Yani belki insan eşine sevgilim, aşkım tatlım, yani belki hanımıyla karı koca arasında konuşuyor. Ama şimdi bu çocuklara da örnek olma durumları vardır. Yani insan da buna alıştığı zaman bir defa o duydu, bu duydu, yabancı duydu, kontrolünü yapamaz. Bu sefer çocuklar da kalkar birbirine der. O efendim ya da okulda, mektepte başka bir arkadaşına der. Erkek kıza der, kız erkeğe der. Bunlar iyi bir şeyler sonuç vermez yani.
Ekseriyen mahrem hitaplardır bunlar.
Yani özel mahrem hitaplardır. Bunu da sen yani eşinden kendin baş başayken kullanmanda hiçbir mahsur yok. Ama halk içinde kullanıldığı takdirde yine eşine söylemesi de bir sakınca yok.
Ama nahoş ahvallere sebep olacağı düşüncesiyle.
Ama yani örnek olma bakımından çoluğa, çocuğa, civarda olanlara örnek olma bakımından öbürleri gayrimeşru olan efendim ilişkilerinde de bunu kullanırlar.
Evet.
Ondan sonra pek yakıştıramıyorum yani. Haram da diyemem ki.
Evet.
Yani bu haram denecek bir şey değil bu. Ama yakışıksız yani. İnsanın kendisiyle eşi arasında nasıl mahrem konuşmaları var ki kimsenin yanında onu konuşamaz. O gibi o ortamda konuşulur.
Evet.
Evet.